Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben kendi evimde kendim bir oyun yaptım.
Arkadaşlar e,
Arkadaşlar onu yapmak için bir tane çikolata kutusuna, bir tane de böyle ayakkabı kutusu, başka bir şey kutusu olabilir. Ama kapak lazım böyle. Ya da başka bir şey de koyabilirsiniz. Kum saatimiz var. Kum saati boyunca ne kadar çok top atabilirsen o kadar puan kazanıyorsun. Sonra topların hepsini buraya koyuyoruz. Siz dökebilirsiniz de ama dökünce biraz şey toplar uçuyor. O yüzden biz yapmadık. Ben böyle alacağım. Hop, alalım. En sevdiğim üç top bunlarda. Panda var. Sonra bu var. Kalkanlı. Bu da karpuz. Tamam. Böyle şimdi topları alıp bir dakika süremiz var. Arkadaşlar şimdi challenge'a başlıyoruz. Süreyi başlat. Başladı süre. Aa, gitti en güzeli. O nereye gidiyor ya? Aa. Hop. Hemen geldim. Aha girdi. Devam. Bittiyse söyle. Ya. Bak çıkartanlara çok sinir oluyorum ben. Bak bu çıkartıyordu. Bu hiç. Oha. <laughs> Hop. Bitti toplar. Süre bitmedi. İşte şimdi yirmi dört tane topun kaçını başarıyla atacağım. Al girdi. Girdi. Al. Girmedi. Girdi. Aa, altı oldu. yirmi dörtte e, altı.
diyoruz.
Bir, üç, başlat. Başlattın mı? Al.
Aa, ayağıma geliyor bunlar. Al! Al! Aa! Aha bu girdi. Aha bu girdi, çok güzel. Ah! Aa, çıkarttı. <laughs> Bitti. Arkadaşlar şimdi yeni o kuralları anlatıyorum. Top girmedi, girmedi, girmedi. Ha, masanın üstünde kaldı diyelim. Sonra ben alabiliyorum onu ve atabiliyorum. Ama düşerse alamıyorum. Buradan yanlışlıkla sekerse düşerse de alamıyorum. Öyle. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi yirmi dört tane topun kaçını isabetli atacağım. Bir, iki, al. Al. Artık dört. Ah gitti. Gelin bakalım siz de. Ah oldu. Heh. Ben bunun püf yok, püf noktasını buldum. Aa, sepete girdi. Ah! Ah! Oh, <laughs> sihir yaptım resmen. Ah. Dur hop. Ah. Tutamadım. <laughs> Ya. Ah. Son iki top. Son iki top. Son bir top. Gol! Bakalım yirmi dörtte kaç yapmışım? iki, dört, altı, sekiz ve on. on, e, on dört. Arkadaşlar şimdi yirmi dört atışta yirmi dört'ü tutturabilecek miyim bakalım. İnşallah tuttururum. Al. Ama tekrar geldi. Gol. Gol. Aa! Aa! Aa, futbol topu. La. Hadi gir, hadi gir. Bu bana ah ayağıma bir şey çarptı. Oh, bu çok kötü. Ah. Ay. Bir tane Futbol topu. Aa! Aha gel bakalım. Evet, bu gitti. <laughs> Oo. Ya onunki de olsaydı bu düşürdü. Aa! Ayağımda bir şey var şu an. Ayağım. Bak beni düşürtürsen. Ya iki tane geldi. Son bir top. Ah şuradan gel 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 gel. İki top. <laughs> Gel. Son. İyi. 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 Bir bakalım. yirmi dörtte kaç yapmışım? iki, dört, artı. İyi. Arkadaşlar şimdi yine yirmi dört atışın yirmi dördünü tutturabilirim inşallah. Hadi bir. Aa, birden oldu da. Hadi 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 yes panda. Ah top. Aha gel bakalım. Gel bakalım. Aa. Ya. O girmedim ya. Ay! Girdi bu. Bu girmedi. Al. Yaka. <laughs> Gördünüz mü? Böyle sekti, böyle girdi. Karpuz. Ya sen olsaydın bari. Ah, oh ayağım. Bak sen de ol bak bak. Ah! Girip çıktı. Oo, bu güzel girdi. Bakalım yirmi dörtte kaç yapmışım? iki, dört, altı, sekiz, on. Yine aynı skorumu yapmışım. Arkadaşlar daha demin topları toplarken kafamı vurdum. Şimdi devam ediyorum. Ama ya sen de. Ya o kadar geçtin. Karpuz. Hop. Aa! Aa! Ne oluyor orada ya? dört, yedi, yedi yapıyor.
Honk. Ya. We. Hi. We. Ya. Oy ya. Bak. İki tane futbol topumuz hala duruyor. Oh geçti. Futbol futbol. Aa, bu sayılır mı ki? Ya. Bu sefer gitti. Hadi. Arkadaşlar kaç tane olmuş bakalım? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Şimdi güzel aynısını yapıyoruz artık, söylemeyeyim. O bir de bir. Bir de bir severim. İki de iki olmuyor. İkide iki sevemem. Üçte iki severim ama. Orta severim. Yapam. Dörtte üç. Hoha. Hop. Ee, kaç? Neyse boş ver. En son sayarız. Eka. Ver bana. Aa! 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 Aha girdi. Ya bu girmedi. Bu ah, bu da sayılır. Ya bu odun gibi ya. Bu ne ya? Hiç olmuyor ya. Galiba en kötü rekorumu kıracağım. Oo, en kötü rekor deyince neler oluyor? Bu düştü artık. Gel bakalım. Gel baba. Gel baba. Alayım seni. Şöyle şuradan göndererek. Aa! Ah! Bu sayılmaz. Dur geldim. Of, yakalayamadım neyse. Ka- bakalım kaç tane olmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Hmm, bu da ikinci en iyi rekorum oldu. Arkadaşlar şimdi yine aynısından yapıyorum. Bak bu düşmedi. Of. Çok ağır. Oh, ah, oh. Tuttum. Son anda tuttum. O gitti. Çaka. Aa, Ya baba gitti. Galiba en kötü yaptığım skor bu olacak. Ah gel bakalım. Şu an ayağımın altında bir sürü top var. Galiba en kötü yaptığım skor bu. Dur bir dakika. Bak, aha. Bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Ee, ikinci en iyi skorum aynı oldu. Ayaklarından birini başladı. Yipi. yirmi dörtte yirmi dört yaparsam çok fena olur. Uf. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. yirmi dörtte yirmi dört yapma yolundayım şu an. Bak burası boş kalmış. yirmi üçte yirmi üç yapabilirim ama şimdi. Aa, bu da sayılır ama düşmesin diye ben şurayı tutuyorum. Hika. Ha, kala kala. Kaldık. Okul çektik, fırlattık. Sen hop, fırlattık. yirmi ikide yirmi iki oldu. Bunu yakalayabilirim ama. Yakaladım. Şimdi tekrar deniyorum. Oh. Şuradan, şuradan. Hayır, hayır. Tamam, son anda. Gitti ya. Hey, bu da sayılır. Hey. Hey, hey. Çok yaptım ya. Bu benim rekorumu alabilirdi. Şöyle oldu. Çok iyi şeyim ya kayıcı. Uf girdi. Tuttum zamanda.
Şurada. Yap. Yes! Bakalım kaç yapmışım, hemen alayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, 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 yirmi. Devam ediyoruz. Hop hop harika. Hop hop harika. Harika. Hop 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 harika. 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 Şu an dörtte dört gidiyoruz. İnşallah yirmi dörtte yirmi dört de yaparım. Aha. Artık yirmi üçte yirmi üç yolu. Bir kapı gitti. Bir tane düşerse çok kolay bulabiliriz. Of. Hayır. Şu arkaları dolduruyorum da arkalarda. Uf, şuraya doldurmam lazım benim. Oh, sırtım. <laughs> Sırtımı vurdum. Bak bak bak. Şuraya gitsin. Ha top. Bak senin için. Aa, bu da sayılır. İyi, bu da sayılır. Artık üstlerine atmaya <laughs> Gerçekten üstlerine atmak challenge oldu gerçekten. Of. Şu an rekorumu kırdım gerçekten galiba. Aa, bunu düşürüm sayılır. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on sekiz. Ne on sekiz mi? Dur. bir, Allah. bir, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Oo! Arkadaşlar devam ediyoruz artık, çok sıkıldım ya. Hadi şöyle koyak.
Önemli olan arkaları doldurmak, sonra önlere çatır çatır atarsanız zaman benim <gasps> arkaya gidiyordu. Benimkiler öne doldurun. Girdi. Bak öndekiler şimdi şey ittirecek. Ben neyse. Bakın girmeme izin vermiyorlar. Aa girdi bu. Aa ön full doldu. Artık yandık. Şu an hiç kaçırmadım. Hiç kaçırmadım diyecektim ama olmadı. Neyse yirmi üç yaparsam rekor oluyor. Bakalım siz de böyle bir şey hazırlarsanız rekorunuz kaç? Yorumlara yazın. Ya olmuyor ya. Ah tamam. Burada var. Ah. Ah! Tuttum. Tuttum. Şu üstüne atsam. Artık ben üstlerine atacağım. Gel. Riske, riske, riske. Girmeyeceğim. Son anda tuttum. Ne engel oluyor. Ah üstüne çıktı. Ha Tosun. Tosun paşa. Rekor, rekor, rekor. Rekor da rekor, rekor. Yip, yip. Bakalım kaç yapmışız. beş, on, on, on beş, on altı, on altı, on altıya dört ekle yirmi, yirmi. Rekorum bu benim yirmi iki. Bakalım yirmi ikiyi geçebilecek misiniz? Arkadaşlar siz de böyle bir yarışma yapın evde isterseniz. Bakalım beni geçebilecek misiniz? Hadi bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.